Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın himayelerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle yirmi bir yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında tüm dünyada ve ülkemizde kutlanan Türk Mutfağı Haftası ve coğrafi işaret alan Hatay Mutfağı'na ait altı yemek Hatay Büyükşehir Belediyesi Gastronomi Evi'nde düzenlenen toplantıyla tanıtıldı. Hatay Valiliği'nin kentin kültür mirasını nesillere doğru aktarmak ve tüm dünyaya tanıtmak amacıyla yürüttüğü çalışmalar kapsamında Hatay Mutfağı'na ait Hatay humusu, Hatay tepsi oruğu, Hatay cevizli biberi, Hatay şiş börek çorbası, Hatay Şeyh Mulla yemeği ve Antakya zılk sarması Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan coğrafi işaret tescil belgesi aldı.
Şehrin tüm kültürüyle, medeniyetiyle, her şeyle ayağa kalkması lazım. Bizler de bunun bilinciyle, gayretiyle mücadele ediyoruz ve edeceğiz. İnşallah tek derdimiz bu şehri tüm kültürüyle, yapısıyla, birliğiyle, beraberliğiyle ayağa kaldırmak olacak.
Gastronomi şehri Hatay'ımızın lezzetlerinin yerel, ulusal ve uluslararası mecralarda temsilini desteklemek amacıyla Hatay'ımıza yakışır bir hamlemiz de yakın bir tarihte hizmete açacağımız Hatay Lezzetleri Çarşımızdır. İlimize gelen yerli ve yabancı ziyaretçilerimiz yöresel mutfağımızın eşsiz lezzetleriyle tanışınca bu ayrıcalığı tatmakta, fark etmekte ve bunu her türlü ortamda da böyle coşkuyla dile getirmektedir.